جدة FM على هواك.
Allah ve Resulünün yanında öne çıkmaya çalışma. Bu ne demek? Eğer Resul, peygamber size Resul kimliğiyle bir şey söylüyorsa bunu Allah'tan almıştır. Burada sizin görüş söyleme hakkınız yok.
Muhteşem bir ayet bu.
Çok güzel.
Çok güzel ayar çeken.
Yani eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam size nebi olarak bir şey söylüyorsa siz de görüşünüzü söyleyin. Edep çerçevesinde, kesin bir çerçevesinde. Resul olarak getirdiği kesin olarak uyulması gereken, Nebi olarak bunu istişare eder, Nebi olarak karar verildikten sonra o da bağlı. Karar.
گره‌زنی.
Hırsızlık suçunun cezası Kur'an-ı Kerim'de belirlenmiştir. Fakat Kur'an-ı Kerim hırsızlığın tanımını yapmaz. Çalanın durumunu söylemez.
از جمله کارهای مرحوم صافی ایفای نقش.
O hırsızlık suçunun toplum üzerindeki etkisinden bahsetmez. Biz ne çalınırsa, kimin malı çalınırsa, kim çalarsa o cezayı uygulayacağız. Bu çokça değişkene bağlı olan bir durum.
Doğru.
Çalan kişinin durumu ihtiyaçtan mı çaldı, toplumsal barışı dinamitlemek için mi çaldı? Malı çalınan kişi, zengin bir kişinin çok az bir malı mı çalındı, yoksa emekli maaşını cebine koymuş bütün ay onunla geçinmek zorunda olan birisinin cebinden emekli maaşı mı çalındı? Üçüncüsü, çalınan mal korunaklı bir yerden mi çalındı, açıkta duran bir yerden mi çalındı? Dördüncüsü, o hırsızlık suçunun toplum üzerindeki etkisi.